İlk 10 günün satışlarına baktığımızda günden güne yükselen bir grafik çıkıyor karşımıza.
Şimdiden bu iş tuttu diyebiliriz yani.
Yani erken konuşmak istemiyorum ama öyle oldu galiba.
Çok iyi.
Satışlardaki artış böyle yükselmeye devam ederse 2 ay içinde bütün ekipman kendisini amorti edecek. Yatırdığımızı almakla kalmayıp kâra bile geçmiş olacağız.
2 ay çok kısa bir süre değil mi sizce de?
Öyle.
Biz bu işi başardık Güney. Çak.
Bu kadar sohbet yeter. Konumuza geçelim mi?
Bizim işimiz senin için sohbet konusu mu?
Yok değil. Özür dilerim.
Barış seni arıyorum. Pardon. Toplantınız bölmedim değil mi?
Başlamamıştık daha.
Kanada ile anlaşma sağlandı.
Ne diyorsun ya?
Ona haber vermek istedim. Şimdi mail geldi.
İnanmıyorum, bakayım.
Bastım.
İlk partide tam 1,5 milyon dolarlık mal istiyorlar.
Harika.
Tebrik ederim.
Başardık ya.
Arkası gelecek söylemiştim sana.
Görüyorsun anne. İlk küçük partide 1,5 milyon dolar.
Gurur duydum.
Banu hadi iyisin sen de vallahi. Oturduğun yerden büyük para kazandın bak. Bozuklukları saymaya benzemiyor bu iş. Gördün. Asıl buna çakılır.
Haklısın.
Bunu kutlamamız lazım.
Efendim Kuzey.
Oğlum Güney. Sen bu izinlerin hepsini almamışsın belediyeden.
Ne izni? Bunu bana niye söylüyorsun? Bunca işin arasında bir de onunla mı uğraşacağım?
Ulan hıyar, sen uğraşma diyorum sana. Bir yanlışlık olmasın diye sana döndük, telefon açtık. Yoksa biz de biliyoruz belediyenin adresini.
Biliyorsan git hallet o zaman. Her şeyi benden bekleme.
Zaten seni adam yerine koyup sana telefon açan da kabahat. Kabahat bizde.
Kuzeyden mi aldın hırsını?
Barışlarla şu işin toplantısı için yarım saat müsaade et bana.
Bir daha sakın annenin ve abinin yanında yaptığımız işi küçümseme.
Küçümsemedim.
Beni küçümseme.
Güney.
Ben sesimi çıkartmıyorum, sabrediyorum.
Annen o smokini hediye ettiğinde de sabrettim. Abin imalarıyla iğnelediğinde de sabrettim. Ama Banu sakın, sakın onların gözünden görme beni. Ben kendimi biliyorum. Ne istediğimi de biliyorum. İstedikleri kadar çelme taksınlar, tökezlemeyeceğim. İstedikleri kadar tahrik etsinler, ne onların üstüne gideceğim ne de geri döneceğim. Bekleyeceğim sabırla. Benim de sıram gelecek. Yakında. Hem de çok yakında.
Hey, hey, hey. Sakin ol. Sakin ol.
Şu an için bu mümkün değil.
Kimsenin sana bir şey yaptığı yok Güney. İki işi birbirine kıyaslama lütfen. Bir tarafta Sinan Holding'in bir şirketi, diğer tarafta Güney'le Banu'nun şirketi. Tabii ki arada fark olacak.
O Barış'a dayanamıyorum bazen.
Her şey istediğimiz gibi ilerliyor. Değil mi? Sana daha kontrollü olmanı tavsiye ederim. Barış'ın seni sinirlendirdiğini görüp sevinmesine izin verme. Lütfen. Şimdi paralarımı sayıp geliyorum.